Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde Kaggle'da başarılı olmak için neler yapmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Bu dersimizde artık veri bilimine giriş yapabiliriz. Data Science Tutorial for Beginners isimli notebook'umuz ile veri bilimini anlatmaya başlayabiliriz. Şimdi sizden yapmanızı istediğim ilk şey bu dersin altında bulunan kaynaklar kısmına tıklayarak bu kernel'ı açmanız. Bu kernel'ı açtıktan sonra ne yapacaksınız? Burada bulunan 3 noktaya tıklayacaksınız ve Copy and Edit Kernel diyerek bu kernel'ı değiştirilebilir hale getireceksiniz. Yani bu ne demek? Buraya yazılar ekleyebilirsiniz ve kod yazabilirsiniz. Ya da isterseniz buradan kodu indirebilirsiniz. Hemen burayı kapatalım ve dersimizi anlatmakla başlayalım. Şimdi dersi anlatmaya başlamadan önce ilk önce bu derste kullanacağımız data setinden bahsetmemiz gerekiyor. Data seti olarak Pokemon Weedle's Cave isimli bir data seti kullanacağız. Burada adı üzerinde Pokemon'ların özelliklerini içeren bir dataseti. Bu datasetin incelemesini zaten ilerleyen derslerimizde kod kısmında yapacağız. Bu nedenle üzerinde çok durmak istemiyorum. Hemen şöyle bakalım, kernel'larına bakalım neler varmış. Burada en çok oy alanlara bakalım. Bizden başka zaten yazan yok. Biz yazmışız ve iki tane yazmışız. Bu farklı bir konu. Şu an biz Data Science Tutorial üzerinden geçeceğiz. Discussion'lar, Activity, Metadata kısımları var. Şimdi burada göstermek istediğim iki tane şey var. Birincisi bu veri setini indirmek için download kullanabilirsiniz. İkincisi de şurada biraz önce yaptığımız şekilde copy and edit kernel demek yerine bomboş bir kernel açmak istiyorsanız hemen buraya geliyoruz. New Notebook diyoruz. Burada açılan sayfada Python'ı seçiyoruz, Notebook seçiyoruz ve Create dediğimiz zaman yeni notebook karşımıza çıkmış oluyor. Yani bu görüntüye sahip olmayacaksınız, bomboş bir görüntüye sahip olacaksınız. Bu ne gibi bir fayda sağlayacak size? İlerleyen derslerimizde örnek vermek gerekirse biz data eşittir pandas.read csv dediğimiz zaman bunu kendiniz videoyu durdurarak bizimle birlikte yazabileceksiniz. Aslında ben böyle yapmanızı tavsiye ederim. Bizim yazdığımız kernel üzerinden takip etmektense bomboş bir kernel oluşturun ve biz ne yapıyorsak videoyu durdurarak siz de aynısını yapmaya çalışın. Bu daha faydalı olacaktır. Şimdi isterseniz dersimize geçelim ve Data Scientist ile başlayalım. Dersimizde gördüğünüz her bir açıklama İngilizce. Bunun nedenini daha önceden açıklamıştım. İngilizce veri bilimi ile ilgili İngilizce keywordleri yani terimleri öğrenmek sizin ileriki gelişiminiz için çok faydalı olacaktır. Eğer ben buradaki keywordlerin Türkçesini size söylersem ki bu arada zaten ben de çoğunu bilmiyorum. Hani İngilizce olarak aklımda tutuyorum. İleride yapamadığınız bir sorunla karşılaştığınız zaman Google'a Türkçe bir şey yazdığınız zaman karşılığını maalesef bulamayacaksınız. Ama İngilizce yazarsanız bir sürü karşılığında kaynak çıkacaktır. Bu nedenle tüm açıklamalarımız İngilizce yapılmış durumda. Başlıyoruz arkadaşlar. Data Scientist. Data Scientist olmak için nelere ihtiyacım var? Benim 5 tane yeteneğe ihtiyacım var. Bunlardan birincisi basic tool'ları bilmem. Yani bu ne demek?
Kodlama dillerine hakim olmam. Hepsine hakim olmak zorunda mıyım? Hayır. Hepsine hakim olmak zorunda değilim. Python, R ya da SQL dillerine hakim olabilirim. Biz Python yapıyoruz. Python diğer dillere göre daha büyük bir community'ye sahip olduğu için ben Python'ı tercih ediyorum. Community'ye sahip olduğumuz zaman ne oluyor? Daha fazla kaynak, daha fazla bilgi elde etmiş oluyoruz. Peki ikinci sorum şu. Python'la ilgili her şeyi bilmek zorunda mıyız? Tabii ki hayır. Sadece mantığını kavramamız yeterli. Örnek vermek gerekirse ben bir veri seti okumak istiyorum. Bu veri setini okumak için ne yazmam gerekiyor? Read CSV diye bir şey vardı ama ben bu kod parçasının nasıl yazıldığını bilmiyorum. Ama bu kod parçasının Pandas kütüphanesini kullanarak Pandas read CSV diye bir şey olduğunu hatırlıyorum. Eğer bunu hatırlıyorsam Google'a hemen Pandas read CSV yazarım ve pd.read_csv metodu karşıma bir anda çıkmış olur. Bu nedenle her şeyi ezberlemeye çalışmak yerine sadece mantığını ve arkasında yatan keywordleri aklınızda tutsanız yeterli. İkinciye geçelim arkadaşlar. Basic İstatistik. Bu Basic İstatistiği aslında biz bu dersimizde işleyeceğiz. Ama bu istatistik dersi asıl bizim 7 adımlık yapay zeka yolculuğumuzun ta 6. kursu olan istatistik kursu olacak. Ama burada şurada belirttiğim gibi çok basit olan istatistiksel metotların üzerinden hep birlikte Python kullanarak geçeceğiz. 3 numaralı şey data munging. Bu ne demek arkadaşlar? Gerçek hayatta elimizde bir verimiz varsa bu veri büyük olasılıkla bozuk bir veridir. Bozuk veriden kastım ne? Atıyorum belli başlı değerlere sahip değildir. Oralar boştur, parçalanmıştır. İstediğimiz formatta değildir. İstediğimiz formata çevrilmiyor bile olabilir. Bu nedenle biz bu tarz işlemleri yapıp veriyi düzenleyebilmek için Python'ı kullanıyoruz. Dördüncüsü olarak veri görselleştirme. Biz veri görselleştirme ile ilgili büyük kursumuzu Data Science kursundan sonra üçüncü kursumuz olan Data Visualization kursuyla öğreneceğiz. Ama bu bölümde de basit veri görselleştirmeye ne olduğundan hep birlikte güzel bir şekilde bahsedeceğiz. Beşinci olarak ise Machine Learning. Şimdi Machine Learning aslında Deep Learning'i de kaplıyor ve yapay zekanın diğer birimlerini de kapsayan bir section. Şimdi arkadaşlar bizim derslerimiz doğrultusunda Machine Learning'i ve Deep Learning konularını, hatta Advanced Machine Learning yani Reinforcement Learning dediğimiz konuyu 5. 4. ve 7. kurslarımızda göreceğiz. Ya bunlar toplamda 40 saatlik bir kurs olacak. Evet, böyle farkındayım, tatlı tatlı anlatıyorum ama bu iş aslında çok zor arkadaşlar. Yani sadece machine learning dediğimiz şeyi içerisinde deep learning'i de barındırıyor. Yaklaşık 40 saatlik zaten bununla ilgili dersimiz mevcut. Bu noktada her ne kadar gözünüzü korkutmak istemesem de gözünüzün kesinlikle korkması lazım. Çünkü gerçekten yapay zeka dediğimiz şey ya da veri bilimi dediğimiz şey kolay bir şey değil.
Şimdi 5 numarada şöyle bir şey yazıyor. You don't need to understand math behind the machine learning technique. Aslında bu büyük bir yalan. Gerçekten machine learning'i anlayabilmek için arkasındaki matematiği anlamanız gerekiyor. Ama bunun için yapmanız gereken tek şey açıp kitap okumak. Açıkça söylemek gerekirse machine learning'de ya da deep learning'de tamamen uzmanlaşabilmek için internet size çok yardımcı olmayacaktır. Evet, belli bir seviyeye getirir, orta seviyeye kadar getireceğine inanıyorum ama daha sonrası için çok fazla kaynak okumanız gerekiyor. Genelde de bu kaynak dediğimiz şey büyük kitaplar oluyor. Ama şöyle bir gerçek de var. Tamam, dediğim gibi belli bir seviyeye gelmek için sadece bu algoritmaların arkasında yatan mantığı açıklamanız, mantığı anlamanız da yeterli. İlla oturup kağıt kalem kullanarak matematik yapmanıza gerek yok. Mantığını anladıktan sonra zaten Python bize öyle güzel kütüphaneler sağlıyor ki biz yapmak istediğimiz mantığı Python sayesinde kolay bir şekilde yapıyoruz. Ha, elimizde kağıt kalem yok. Gerçekten matematiğini deftere yazarak yapmıyoruz ama zaten mantığını bildiğimiz için aynı zamanda Python kullanarak da kolay bir şekilde kodladığımız için machine learning ile ilgili herhangi bir problemi aslında kolay bir şekilde çözebiliyoruz. Bu da aslında bize çok güzel bir esneklik sağlıyor. Ha, bu arada bir de şöyle bir gerçek var. Zaten machine learning dediğimiz şey, evet, arkasında büyük bir matematik var. Bazı algoritmalar gerçekten çok karmaşık ama genel anlamda en azından bizim için arkasında yatan matematik de zaten öyle acayip derecede zor bir şey değil. Yani burada ne demek istiyorum? Mantığını anladığınız zaman otomatik bir şekilde arkasındaki matematiği de anlamış oluyorsunuz. Yani özetle biz bu dersimizde, bu kursumuzda Python öğreneceğiz. Neden? Data Scientist, yani veri bilimci olabilmek için. Şimdi hızlıca bir içeriğimize bakalım. Ara şeyleri söylemeyeceğim. İlk önce Introduction to Python'la başlıyoruz. Python'la ilgili bir kısa bir tekrar yapacağız. Daha sonra Python Data Science Toolbox'la devam edeceğiz. Daha sonra Cleaning Data, yani veriyi temizlemeyi öğreneceğiz. Daha sonra Pandas'ın derinliklerine ineceğiz. Son olarak da 5. bölümümüzde ise Manipulating Data Frames with Pandas, yani Pandas'la ilgili çok detaylı bilgiler öğreneceğiz. Şöyle tekrardan yukarıya çıkmak istiyorum. Data Science Tutorial for Beginners Notebook ile ilgili şu an itibariyle söylemek istediğim bir şey kalmadı. Bir sonraki dersimizde Introduction to Python'a geçeceğiz. Tam bu noktada küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Bir sonraki derse geçtiğimiz zaman kod yazmaya başlayacağız. Dediğim gibi arayüzde küçük bir güncelleme gerçekleşti. Yani bir sonraki derse geçtiğimiz zaman bu arayüzün aynısını göremeyeceksiniz. Sadece arayüz anlamında bir değişiklik var. İşlevsel anlamda hiçbir değişiklik olmadı arkadaşlar. Ama eğer aklınıza takılan, bulamadığınız bir şey olursa bir mesaj uzağınızdayız. Bunu sakın unutmayın.
Ama daha önceden de dediğim gibi ilerleyen derslerimizde videolarda yaptığımız şeyleri küçücük bir aramayla burada da çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi bir sonraki dersimize geçelim ve Introduction to Python ile devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.